İkinci bölüm dörtümüze hoş geldik. Diğerinde kesildi arkadaşlar. İkinci bölüm olarak devam edeceğiz. Ayarlayayım size göre. Güzel mi? Güzelse başlayalım. İlk çektiğim videoda arkadaşlar yirmi bire kadar gelmiştim. Sizlerle şimdi oynayalım. Anahtar bu odadaymış sanırım. Yok, yanlış gördük. Işık parıldadı. Sandık orada bir yerdedir. Evet, buradaymış. Aldık. yirmi ikiye gidiyoruz. yirmi iki idi ya. Ay arkadaşlar, pardon. Aklımda kalmamıştı. yirmi üçmüş. Yani sizlerle beraber yirmi ikiye kadar gelmişiz. Yanlışlıkla yirmi bir dedim. Rush mı geliyor? Yok. Ya. Buradan ne geliyor? Bir looping. Çok güzel. Ay pardon. Ya pışt pışt. Sinirimi bozuyor. yirmi yirmi yedinci anahtarımızı da aldık. Bakalım savaşıyor muyuz? Rush gelmiyor değil mi? Geliyor mu? Rush. Her an gelebilir yani. Abo arkadaşlar. otuzuncu kapıdan direkt o gözlerin efendisi geliyor arkadaşlar. İsmini unuttum da. Ondan da gözlerin efendisi diyorum.
Ay. Yanlışlıkla şaşırdım arkadaşlar. Ay arkadaşlar öldüm. Sizlerle beraber otuz üçe kadar geldik bildim. Yanlışlıkla soluma bakamadım. Öldük. Bir şey olmaz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.